Tekrar merhaba. Bu dersimizde atama operatörlerinin ve onların birleşiminden bahsetmek istiyorum. Normalde bir değişkenimize sayı atamak istediğimiz zaman hangi işlemi, hangi operatörü kullanıyorduk? Şunu. Diyelim on dediğimiz zaman on değerini sayı değişkenine atıyor. Burada arkadaşın ismi atama operatörüdür. Assignment operatör. Program içerisinde sayı değişkenini diyelim beş arttırmak istiyoruz. Nasıl yaparız? Sayı eşittir sayı artı beş diyebiliriz. Veya sayı değişkenini on azaltmak istiyorsak sayı eşittir sayı eksi on diyebiliriz. Buradaki atama operatörünü şu şekilde değiştirebiliriz. Sayı artı eşittir beş dediğimiz zaman da sağdaki soldakiyle aynı sonucu verecektir. Sayı, sayı artı beş sayıyı ata. Sayıdan onu çıkartıp sayı atamak. Bunu da bu şekilde yazabiliriz. Sayı önce yapacağımız şu operatörü koyuyoruz. Eksi ardından atama işareti ve on. İkisi aynı sonucu verecektir. Şunların ismi ise genel olarak şunlara verilen isim ise Compound Assignment olarak geçer. Şimdi tekrar devam edip bir arttırma, bir azaltma operatörünü anlatmak istiyorum. Örneğin yine bir değişken üzerinden hareket edelim. Int sonuç olsun ve sonucumuzun ilk değeri beş olsun. Sonucumuzun değerini bir azaltmak istersek ne yapabiliriz? Varyasyonlarımız sonuç eşittir sonuç eksi bir diyebiliriz. Veya yukarıdaki operatörü kullanarak sonuç eksi eşittir bir diyebiliriz. Bu da aynı sonucu verecektir. Veya bir azaltmak istersek yeni operatörümüz sonuç eksi eksi diyebiliriz. Bu da yukarıdakiyle aynı şeyi ifade eder. Sonuç değerini bir azalt. Aynı şekilde şu sağdaki iki tane eksi operatörü değişkenimizin başına da gelebilir. Yani şu şekilde. İkisi de sayıyı bir azaltacaktır. Yalnız şu işlem operatörleri sağda yer alırsa buna post increment, böyle solda yer alırsa pre increment denir. Peki bunlar ne demek? Ne ifade ediyor? Madem ikisi bir azaltıyorsa aralarındaki fark nedir?
Tabii ki bu işlemler sadece eksi eksi olmak zorunda değil. Artı artı da olabilir. Zaten başka varyasyon da yok. Eksi eksi veya artı artı olabilir. Artı artı olan da bir arttırır. Örneğin şöyle bir çalışma yapalım. Basit bir çalışma. Diyelim değişkenimiz olsun. Int a, ilk baştaki değeri de beş olsun. Bir de ikinci değişkenimiz int b olsun. Bunun değeri şimdilik bir şey yok. Şimdi a'yı bir bir arttırdığım zaman, yani ne yaptım? Post increment yaptım. Burada a'nın değerini ekrana basarsam bana vereceği sonuç nedir? beş artı bir altı olacaktır. Aynı şekilde artı artı a deyip tekrar cout a dersem bana vereceği sonuç bu sefer altı idi en son, altı artı bir yedi olacaktır. Peki ikisi de bir bir arttırıyorsa aralarındaki fark nedir? Aralarındaki fark işleme konulma sırasını aslında ifade ediyor. O da şu şekilde. Yukarıdaki örnekten devam edelim. Int a eşittir ne demiştik? beş demiştik. Hadi bu sefer on yapalım. Bir de ikinci değişkenimiz olsun. Int b. Şimdi b eşittir artı artı a dersem ve ekrana cout ile b'nin değerini basarsam bana ne verecektir? Bana on artı bir, tabii önce öğrendiğimiz mantık buydu. bir arttıracak. on artı bir, on bir değerini verecekti. Ve burada b değişkeni on bir sonucunu alacaktı. Peki bu şekilde değil de şu şekilde yapsaydım. B, pardon, B eşittir A artı artı deseydim. Yine aklımıza ilk gelen A'yı bir arttırıyoruz. B on bir olacaktı. Fakat bu şekilde kullanıldığı zaman ne olacaktır? Bu şu demek. Post increment yapıyoruz. Yani ilk başta A'nın değerini kullan. A'nın değeri ne? on. A'nın değerini kullan demek A'nın değerini işlem yeri B'ye at. on B'ye atanır. Ve burada artık on bir değil de on bir basılır. Fakat A'nın değerini B'ye attıktan sonra A'nın değeri bir artar ve A'nın değeri on bir olur. Yani ben buraya cout A dersem on bir değeri basılacaktır. Yani pre-increment'in anlamı şudur. Önce arttır, sonra kullan. Post increment ise önce kullan, sonra arttır. Yani int a eşittir on dedik. Int b dedik. B eşittir. Önce kullan, sonra arttır.
A artı artı dedik. Post increment kullanıyoruz. Post increment kullanıyorsak önce kullan. Neyi kullan? A'yı kullan. A'nın değerini B'ye at. Yani A değeri neydi? on. onu B'ye at. B artık on oldu. Sonra arttır. A'yı bir arttır. A on bir oldu artık. Ama bu şekilde değil de B eşittir artı artı A deseydik pre-increment kullandık. Önce arttır. A'nın değeri neydi? on. onu bir arttır, on bir. Sonra kullan. on bir değerini B'ye at. Peki şöyle bir soru soralım o zaman. Int c eşittir a artı artı çarpı b dersem c'nin sonucu ne olacaktır? Ve burada da başlangıç olarak b'nin değerini beş olarak atayalım. A'mızın değeri on olacak. Bu işlem sonucunda c ne olacaktır? Şimdi mantık gereği ne demiştik? Şurada post increment var. Ne demek post increment? Önce kullan. Neyi kullanacağız? A'nın değeri. A neydi? on. Önce kullan. on çarpı B. B'de herhangi bir şey yok. beş. on çarpı beş elli. C'nin değeri elli olacaktı. Tabii ki mesela şurada A'nın değerini bassaydık A'nın değeri ne olacaktı? on artı bir on bir olacaktı. Ama burayı bu şekilde değil de şöyle yazsaydık, artı artı A yazsaydık. Bu ne demek? Pre-increment. Önce arttır. A neydi? on. Önce arttır. Burası ne olur? on bir. on bir çarpı beş. C'nin değeri elli beş olacaktı. Evet, mantık bu şekilde. Evet, bu dersimizi kısa tutmak istiyorum. Genel olarak mantığımız bu şekilde. Bir sonraki dersimizde ise if'lerden, if else yapısından bahsedeceğim. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.